Monster Notebook YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Burhan Altınsoy. Bugün Pusat Ergo Wireless Mouse'a yakından bakıyoruz. Günümüzde bir klavye ya da mouse almak istediğinizde genellikle günlük kullanım için geliştirilen ürünler ve oyuncular için geliştirilen ürünler olmak üzere iki farklı kategori karşınıza çıkıyor. Son dönemde özel olarak geliştirilen ürünlerin sayısının arttığı bir alan daha var. Tasarım. Markus serisi bilgisayarlarıyla 3D başta olmak üzere tasarım alanında çalışmalar yürüten ve yüksek performans gereksinimi olan kullanıcıların ihtiyaçlarını karşılayan Monster, Pusat Ergo Wireless Mouse ile sadece tasarımcılara değil, uzun saatler boyunca bilgisayar başından kalkmayan yazılım, tasarım, mühendislik ve daha birçok iş koluna hitap ediyor. Standart mouse'larla kıyaslandığında oldukça sıra dışı bir tasarıma sahip olan mouse'un dikey olarak tasarlanmasındaki ana etken uzun saatler boyunca kullandığınızda dahi elinizin bileğinizin ağrımasının önüne geçmek. Normal mouse'lar uzun süreli kullanımlarda bilek ağrıları ve daha da kötüsü karpal tünel sendromu gibi sağlık sorunlarına neden olabiliyor. Ergo Wireless ise özel tasarımıyla hem diğer mouse'lardan ayrışıyor hem de bütün bu riskleri minimum seviyeye indiriyor. Wireless ifadesinden de anlaşılacağı üzere kablosuz yapıda olan mouse üzerinde yer alan birden fazla tuş sayesinde kontrolü oldukça kolaylaştırıyor. Mouse'un üst kısmında standart bir şekilde sağ ve sol tıklamaya yarayan tuşların yanı sıra tekerlek bulunurken tekerleğin alt kısmında mouse'un altındaki ledleri kontrol etmeyi sağlayan tuş bulunuyor. Cihazın kablosuz olarak bağlantı kurmasını sağlayan ve aynı zamanda şarj işlemini gerçekleştiren USB-C portu ön kısımda yer alıyor. Bu arada kutudan 80 cm uzunluğunda bir kablo çıktığını da belirtelim. Mouse'un üst kısmında 2.4 GHz wireless'ın yanı sıra Bluetooth bağlantısı için durum ledleri yer alırken iç kısımda geri, ileri ve mod tuşuyla batarya ledi bulunuyor. PixArt PAW3212 sensörün kullanıldığı mouse 1000 ve 2400 dpi arasında 3 farklı seviye sunuyor. Bu sayede hassasiyeti kolayca ayarlayabilmeniz sağlanıyor. Uzun yıllar boyunca sorunsuz bir şekilde kullanabileceğiniz mouse 1000 mAh'lik bir bataryaya sahip. 125 gram ağırlığa sahip olan Pusat Ergo, Windows XP'den Windows 11'e kadar tüm Windows sürümleriyle kullanılabiliyor. Tabi sadece bununla sınırlı değil, macOS ve Linux işletim sistemleriyle de sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Özellikle tasarımıyla dikkat çeken farklı yapıya sahip bu mouse, profesyonel kullanıcılar için geliştirilmiş bir ürün. Çizim programları, mimari uygulamalar gibi uzun çalışma saatleri gerektiren durumlarda tercih edilen mouse, post prodüksiyon işleri için de son derece uygun. Şu sıralar Monster Pusat serisine ait birçok mouse inceliyorum. Videoları peş peşe yayınlıyoruz. Birçok farklı alternatif, farklı kullanım amaçlarına yönelik mouse seçenekleri göreceksiniz. Oyun için farklı seçenekler, günlük kullanıma yönelik ya da şu an incelediğim gibi daha profesyonel seçenekler içerisinde ihtiyacınıza en uygun tercihi yapabilirsiniz. Ben bu kadar geniş seçenek içerisinde tahmin edersiniz ki tasarımdan dolayı bu modeli ayrı bir yere koyuyorum. Peki siz Pusat Ergo Wireless Mouse'u nasıl buldunuz? Tüm sorularınızı yorumlarda sorabilir. Yeni ürünlerden ve kampanyalardan anında haberdar olmak için Monster Notebook YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere.